Kanada Yüksek Mahkemesi yatılı kilise okullarında hayatta kalan mağdurların dava başvurusunu reddetti. Yerli gruplar arasında tepkiye ve hayal kırıklığına neden olan karar, resmi kayıt ve delillerin kamuoyuna açıklanmasını da engellemiş oldu.
Ottawa yakınlarındaki St. Anne's Yatılı Kilise Okulu'ndan hayatta kalan bir grubun, federal hükümetin kurbanlar için tazminatı belirlerken esas alması gereken önemli kanıtları sakladığı iddiasıyla başvurduğu Kanada Yüksek Mahkemesi davayı reddetti. Yerli gruplar arasında tepkiye ve hayal kırıklığına neden olan karar, devletin yatılı kilise okullarına ait elinde bulundurduğu resmi kayıt ve delillerin kamuoyuna açıklanmasını da engellemiş oldu. Hayatta kalanların ne tür mali tazminat alacağı, Kanada federal hükümeti yatılı kilise okullarından kurtulanlar, yerlilere ait üst kuruluşlar ve kiliseler arasında 2006 yılında imzalanan Yatılı Kilise Okulları Uzlaşma Anlaşması'yla belirlenmişti. Yatılı kilise okullarından kurtulan mağdurlar, federal hükümetin tazminatlara karar verirken esas alması gereken suistimal belgelerini saklayarak anlaşmayı ihlal ettiğini savunuyor. Yaklaşık 60 davacı 2014'te tazminat sürecinin bir parçası olarak ceza davalarının belgelerini, polisten gelen soruşturma raporlarını ve çocuk istismarıyla ilgili hukuk davalarını açıklamadığı için federal hükümete karşı hukuk mücadelesi başlatmıştı. Kanada federal hükümeti binlerce çocuğun açlık, soğuk ve hastalık sonucu hayatını kaybettiği yatılı kilise okullarında yaşananlar için mağdurlardan resmen özür dilemişti.